Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizler için dört tane çok güzel geometrik dizi soru çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Birinci sorumuzdan başlayalım. Sayıları hem aritmetik hem de geometrik dizinin ardışık üç terimi ise y kaçtır diyor. Sevgili gençler, verilenler hem aritmetik hem de geometrik dizi ise bu sabit bir dizidir. Yani her terimi birbirine eşittir. Buradan iki x eksi dört eşittir x artı bir eşitliğini yazabiliriz. Buradan x eşittir beş olur. Sevgili gençler, x beş ise x'e beş yazalım. Yani altı eşittir y artı üç. Buradan y eşittir üç olup doğru cevabımız Bursa'dır. İkinci sorumuza bakalım. Ortak çarpanı bir bölü iki olan bir geometrik dizinin ilk iki terimin toplamı altı ise beşinci terimi kaçtır diyor. Şöyle sevgili gençler, A bir artı A iki eşittir altıymış. Bakın R'si, bu R ortak çarpanı bir bölü iki. A bir artı R A ikiyi de A bir çarpı bir bölü iki eşittir altı şeklinde yazabiliriz. Buradan üç tane A bir bölü iki eşittir üç çarpı iki diyelim. üçler sadeleşir. iki ile ikiyi çarpacak olursak sevgili gençler, bu dizinin birinci terimi A bir eşittir dört olur. Beşinci terimi soruyor bize. A beş eşittir A bir çarpı R üzeri dört. A beş eşittir dört çarpı ortak çarpan bir bölü iki idi. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti. A beş eşittir dört çarpı bir bölü on altı olur. dört ile on altıyı sadeleştirelim. Burası dört oldu. A beş yani beşinci terim bir bölü dört olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan olur. İkinci sorumuz, üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. İlk n terim toplamı S N olan bir aritmetik dizide ilk on iki terim toplamından ilk on terim toplamı to- çıkardığında yirmi dört olduğuna göre on birinci ve on ikinci terimler toplamı nedir diye soruyor. Sevgili gençler, ilk e, on iki terimden bakın A bir, A iki, e, buradan A on bir artı A on iki, bu toplamdan sevgili gençler ilk on terim toplamını çıkarıyoruz. A bir artı A iki artı A A on artı A on, bunu çıkaracak olursak sevgili gençler buraya e, P, bunun toplamına P diyelim. Bunun toplamına da T diyelim. Farkını alacak olursak sevgili gençler, buradan bakın A on bir artı A on iki eşittir P eksi T olur. Sevgili gençler, P eksi T dediğimiz değerde bakın burası P eksi T, bu da eşittir yirmi dört olup doğru cevabımız Bursa'dır. Bu dersimizin son sorusuna bakalım sevgili gençler birlikte. A N geometrik dizisinin ilk alt terim çarpımı nedir diyor. Sevgili gençler, ilk altı terim çarpımı dediğine göre e, A bir, bakın A bir eşittir bir yazalım buraya sevgili gençler. bir yazarsak A bir eşittir iki üzeri eksi iki. E, A üç şöyle diyelim, buraya çarpım diyelim. Çarpım. bir yazdığımızda birinci terim, iki yazdığımız zaman iki üzeri eksi bir, üç yazdığımız zaman iki üzeri sıfır, dört yazdığımız zaman iki üzeri bir, beş yazdığımız zaman iki üzeri iki, altı yazdığımız zaman iki üzeri üç olur. Tabanları aynı bakın sevgili gençler. E, topladığımız zaman, üçleri topladığımızda artı bir eksi birler, iki, ikiler gider. Sonuç sevgili gençler ne çıkar? iki üzeri üç olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.